Basacaksın gaza böyle, aha aynen böyle gideceksin. Efsane lan, dümdüz hızlı gidiyoruz be, olamaz. Mükemmel finish. Finish oley! Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bugün sizlerle %99.99 imkansız parkuru yepyeni motorla deniyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yeni bir motor var ve bu motorla arkadaşlar imkansız parkuru deniyoruz. Bakalım, önceki videoda imkansız parkuru tamamlamak nasip olmamıştı ama ortasına kadar bisikletle gelmiştik. Şimdi ise bakalım imkansız parkuru bu yeni aracımızla yapabilecek miyiz? Evet, hemen başlayıp denemeye başlayalım ve bakalım imkansız parkur. Evet, hemen en baştan yine ilk başta düşmeyi başardık. Evet arkadaşlar, bugün bu imkansız parkuru tamamlayacağız. Yavaş yavaş yaparak tamamlayacağım arkadaşlar. Bu sefer kafaya koydum, evet. Olamaz ya. Bu imkansız parkuru arkadaşlar tamamlamazsam ben deliririm. Onun için bu parkuru tamamlayacağız ve yavaş yavaş tamamlayalım. Şu anda hep böyle yavaşça gideceğim arkadaşlar. Aynen. Böyle böyle gideceğim ve bu parkuru bir kere tamamlayıp sonra hızlı tamamlamayı deneyeceğim. Evet. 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 Hayır. Evet. Evet, hayır, hayır, evet, evet, hayır be. Bu parkurun tamamlamanın tek yolu var. Hızlı bir şekilde gitmek, evet. Ya arkadaş bu kadar... Düşme bir kere de, düşme be. Düşme bir kere de, gel. Gel şuraya gel, tamam. Arkadaşlar bakın, yardımcı olmuyorsunuz. Şuraya açıyı tam yakalayıp, evet. Hemen düşüyoruz ya. Olamaz ki böyle bir şey. Bu parkuru bir gün tamamlayacağıma inanıyorum. Evet, bu parkuru bir gün tamamlayacağız. Yavaş yavaş giderek yapacağım, evet bunu. Ama böyle de parkur gözükmüyor, evet. Bu parkuru tamamlıyorum. Bu sefer imkansız parkuru tamamlıyorum, evet. Ya hızlanıyor ya, hızlanmayın ya. Evet. Bu parkuru var ya, benimle beraber tamamlamak isteyenler varsa yanımda olduğunu biz bildirin arkadaşlar, hissettirin. Bu parkur normalde tamamlanamaz, İmkansız bir parkur ama ben bunu tamamlayacağım. Bu sefer yavaş yap, bu motorla yavaş yavaş gide gide yapacağım be. Düşmeyeceğim bu sefer. Hadi bismillah. Evet.
Düşme! Düşüyor ya, düşüyor ya. Allah'ım bu %100 parkur var ya, imkansız diyorlar. İmkansızlığın dibi ya. Gel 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 gel. Tamamlayacağım. Bu parkuru tamamlayacağım, işte bu. Bu parkur benden kaçmaz. Gel. Hayır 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 hayır, aşağı düşüyor az daha. Böyle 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 böyle. Evet. Bir kere tamamlayayım, tamam. Başka da bir şey istemiyorum. Oo, düşecek düşecek, ne olur düşme, ne olur düşme. Arkadaşlar düşecek diye çok korkuyorum. Şu anda saniyelerimizi, dakikalarımızı verdik ve şu anda görmüş olduğunuz gibi bu konuma geldik. Ve devam ediyoruz. Yeni motorla. Yeni motorla imkansız parkurun ortasına doğru ilerliyoruz ve bitirmek üzereyiz. Şu anda çok heyecanlıyım ve düşecek diye çok korkuyorum. En başa tekrardan gitmek istemiyorum. O kadar... Evet. Hiçbir zaman hızlanmayacağım. Hep böyle. Çok sakin ve heyecanlı. Evet. Şu anda parkurun neresindeyiz? Ortasında mıyız acaba? Evet be. Ortasından birazcık daha az kaldı. Gördüğünüz gibi artık bitiş yeri gözüküyor. Düşmeyeyim. Ne olur düşmeyeyim. Ne olur düşmeyeyim. Ne olur. Ne olur. Evet. Evet. Oo, birazcık dinlensek mi ya? Çok yorulduk. Ve bu dakikaya kadar gelmeyi başardık. Evet. O değil de şu uçan helikopter gelip bize çarparsa çok fail olur ya. İnşallah öyle bir faille karşılaşmayız. Evet, evet. Evet. Of of of, gidiyoruz arkadaşlar. Çok az kaldı. Evet. Hızlı bitiremiyorsak yavaş bit. Oo, düşüyordu, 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 düşüyordu. Düşmemeli. Evet. O değil, yatıyor ya, artık düşecek diye çok korkuyorum. Oo, çok az kaldı. Buradan sonra düşmemeliyiz. Ne olur düşme, ne olur düşme. Yeni motorla. Evet. Düşecek diye çok korkuyorum arkadaşlar. Ama gidiyordu arkadaşlar, gidiyordu, gidiyordu, gidiyordu. Evet. Hızlı gidemiyorduk. Bir önceki videoyu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. %99 imkansız parkur. Evet, o parkurda hep hızlı denedik. Gidemedik. Bisikletle hızlı bir şekilde yarısına kadar gelmeyi başardık ama. O efsaneydi. Bu sefer hıza bırakmıyoruz şansımızı ve bayağı bir ilerledikten sonra aşağısı da çok yüksek. Aşağıya sakın bakmamalıyız. Evet, kesinlikle aşağıya. Hayır. Şu anda arkadaşlar inanılmaz kasıldım ve ellerim falan, parmaklarımı hissetmiyorum şu an. İmkansız parkuru tamamlayarak imkansızı başaracağız. Sadece zamanımızı alır demiştik imkansızlık.
Derin bir nefes almalıyız ve şu anda imkansız parkura düşer mi acaba? Arkadaşlar çok az kaldı. Sonuna geldik neredeyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar diyorum size. Şu anda heyecanlıyım. İmkansız parkuru bitirmek üzereyiz. Hız yapayım mı arkadaşlar artık? Hayır! Olamaz! Allah'ım ya! Arkadaşlar şu an ağlamak üzereyim yani. Şu anda ağlama derecesindeyim ve imkansız parkuru yine bitiremedik. Görmüş olduğunuz gibi buradaydık be, buradaydık. Lan oğlum ya, vallahi şimdi ne yapsam bilmiyorum ki ya. Bir anda düşüyor ya, bir anda düşüyor. En baştan başlasak buradan zaten artık bitti. Düştük bir kere. Ben şimdi kendimi buraya indirsem böyle. Ben kendimi buraya indirdikten sonra buradan devam etsem ne olacak şimdi? Olmaz öyle bir şey. İmkansız parkuru bir türlü başaramıyoruz. Evet. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Basacaksın gaza böyle. Aha aynen böyle gideceksin. Efsane lan. Dümdüz hızlı gidiyoruz be. Olamaz. Mükemmel. Finish. Finish already. Yapacağımız şey buydu be. Lan nasıl oldu bu? Lan mükemmel bir şey oldu. Elimi hiç gazdan çekmeden hızlı bir şekilde basaraktan finale doğru hızlı gittik. İşte bunu en baştan beri hep böyle yapmalıyız arkadaşlar. İlk başlangıçtan sona kadar hızlı bir şekilde böyle gitmeyi başarırsak bizden iyisi yok ve parkuru yarısına kadar yavaş ve yarısından sonrasını tekrar hızlı bir şekilde elimizi gazdan çekmeden rastgele basarak bitirmeyi başardık. Ama tabii ki baştan sona bitirmek daha önemli. Bak böyle en baştan oldun mu düşüyor, olamaz. Şu anda efsane gidiyoruz be. Efsane gidiyoruz da nereye gidiyoruz? Vay arkadaşlar, böyle bir şey olabilir mi be? Efsaneydi, efsane. Yarısından sonra hızlı bir şekilde gaza basarak gitmek.
Of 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 of. Orayı nasıl yaptık ya? Tam ortasından başlayalım tekrardan. Oo, açıyı işte ayarlamak arkadaşlar böyle bir şey. Şu anda o parkuru bitirebilecek aracı tam bulamadım. Yani öyle bir araç olmalı ki o parkuru rahatlıkla bitirebilmeliyim. Bu yeni motor oradan rahatlıkla geçer dedim ve ortasına kadar inat edip yavaş şekilde geldik. İnat ettikten sonra düştük ve ortasından sonra aldım artık düştük diye gaza bastım ve dümdüz şekilde hiç düşmeden aşağı ilerlemeyi başardı. Onu işte o açıyı en başta yakalamış olsaydık yolun tamamı boyunca full bir şekilde öyle gitmeyi başarabilecektik ama maalesef olmadı ya. Biraz daha denese miydik diyorum ama pes ettik. Ve yeni motorla şehir turu atalım dedik. Şehrin turunu atıyoruz şu an. Mükemmel bir şekilde şehir turu ve efsane ya. Motor da bu da güzelmiş, eğlenceliymiş. Yepyeni Recep İvedik tabii ki de süren Recep İvedik. Recep İvedik'le deniyoruz böyle deneylerimizi. Evet arkadaşlar, bugünlük de videonun sonuna geldik. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Kanala sağ alttan abone olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. İyi günler.